Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S Önlisans Ortaöğretim denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuzdan başlayalım değerli arkadaşlarım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Bakalım soru bizden ne istiyor? Birinci Göktürk Devleti son verince batıya göç eden, Bayan Han zamanında Orta Avrupa'da devlet kuran, İstanbul'u iki kez kuşatan Cermen ve Slavları yönetim, askerlik ve sanat alanlarında etkileyen Türk topluluğu hangisidir? Göktürklerin baskısı sonucu batıya doğru göç eden ve Hristiyanlığı benimseyen devlet tabii ki Avar Hakanlığı olacaktır değerli arkadaşlarım. Hazarlar yönetici zümre Musevilerden oluşuyor değerli arkadaşlarım. Karluklar İslam'ı benimseyen ilk Türk boyu olarak kabul edilir. Karahanlıların kuruluşunda etkili olmuşlardır. Türgişler hükümdarları Baga Tarkan kendi adına para bastırmıştır. Başkırtlar Rusların egemenliği altında yaşayan topluluktur. Cevabımız Avar Hakanlığı olacaktır. İkinci sorumuz. İkinci soruya geçmeden önce soru çözüm kampına mutlaka göz atalım değerli arkadaşlar. Çünkü eksikleri kapatmamız lazım. Tekrarlarımızı yapmamız lazım. Anlaştık mı? Şimdi ikinci sorumuz. Fatımi ve Batınilerin yıkıcı faaliyetlerinin İslam dünyası için büyük bir tehlike olduğunu anlayan Büyük Selçuklu Devleti aşağıdakilerden hangisini kurmuştur? Nizamiye medreseleri doğru cevabımız olacaktır. Divan-ı Mezalim Türk İslam devletlerinde görülen bir divan bölümüdür değerli arkadaşlarım. Bu divanda hükümdar bizzat şikayetleri dinler değerli arkadaşlar. Divan-ı Mezalim günümüz Anayasa Mahkemesi olarak bilinir. Atabeylik meliklerin eğitiminden sorumlu olan kişilerdir değerli arkadaşlarım. Abdalan Rum, Osmanlı'da bunu daha çok göreceğiz değerli arkadaşlar. Dervişlerin Osmanlı'ya katkıları. Gulaman-ı Saray, saray muhafızları anlamı taşıyor. Nizamiye medreseleri temel amaç ne? Devlet adamı yetiştirmek. Ama diğer önemli etken özellikle özellikle değerli arkadaşlarım Batınilerin yıkıcı faaliyetlerine engel olmaktır. Batıniler kimlerdir? Hasan Sabbah'ın tarikatıdır. Hasan Sabbah o dönemde dini en iyi kullanan kişidir değerli arkadaşlarım. Haşhaşileri bilmeyen yoktur değil mi? Cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Bu durum aşağıdakilerden hangisine sebep olmuştur? Moğol istilasının önünden kaçarak Anadolu'ya gelen Oğuzların Türkiye Selçuklularınca kontrol altında tutulamaması Anadolu'nun toplumsal dengesini bozmuştur. Özellikle değerli arkadaşlarım bin iki yüz otuz yılında gerçekleşen Yassıçemen Savaşı sonucu Harzemşahlar zayıflama sürecine girince Moğollara geçit açılmıştı. Moğollara geçit açıldıktan sonra artık akın akın Moğollar gelmeye başlayacaklardı. Bu durum Türkiye Selçuklularının otoriteyi koruyamamasına sebep olacaktır. Ve bu olay ilk dini içerikli isyana sebep olacaktır. Şıklara bakalım. Bizans'ın Anadolu'daki otoritesinin artmasına hayır. Bizans herhangi bir faaliyette bulunmuyor burada değerli arkadaşlarım. Tamam, Miryokefalon Savaşı ile zaten geri çekilmişlerdi. Erzincan yakınlarındaki Yassıçemen Savaşı'nda Harzemşahların yıkılma sürecine girmesine öncesinde yaşanan bir olay zaten bu.
Soru bizden sonucu istiyor. Hangisini sebep olmuştur? Değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Öncesini istemiyor. Soru köklerine dikkat edelim. Şimdi neden olmuştur diye çoğu arkadaşım öncesine gitmiş olabilir ama hayır, sonrasına gideceksiniz. Babailer doğru cevabımız. Anadolu'da birinci Türk Beylikleri dönemi ne zaman başlayacak? Malazgirt Savaşı'ndan sonra. Biz buna ne diyeceğiz? Kılıç hakkı diyeceğiz. dördüncü Haç Seferi'nin amacından sapmasına. Haçlar dördüncü Haç Seferi'nde İstanbul'u yağmalıyorlar değerli arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı. Babailer ya da Baba İshak isyanına biz ne diyeceğiz? Türk tarihinin ilk dini içerikli isyanı diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Bu fetihlerin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti Çimpe Kalesi'nin alınması sonrasında bu bölgedeki Malkara, Bolayır ve Tekirdağ'a kadar olan yerleri bin üç yüz elli dokuzdan sonra ise Çorlu, Lüleburgaz, Edirne, Filibe, Gümülcene'yi topraklarına kattı. Trakya'ya doğru ilerleme. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Osmanlı'nın amacı ne? Karesioğulları Beyliği'ne zaten son verilmişlerdi arkadaşlarım. Çimpe Kalesi'nden önce Karesioğullarına son verilerek A T S B yolunda ilk adım atılmıştı. Değil mi? A T S B ne demek? Anadolu Türk Siyasi Birliği demek. Bizans'ın Avrupa ile kara bağlantısı. Bak cevaba ulaştık değerli arkadaşlar. Trakya'daki yolu kesecekler. Bizans'ın Avrupa ile bağlantısı kopacak. İstanbul'un fethi için de iyi bir strateji kaynağı olacaktır. Anadolu siyasi birliğini sağlamak. Hayır. Bunun için Anadolu topraklarını ele geçirmeniz lazım. Kocaeli Yarımadası'nın fethi öncesinde tamamlanmış zaten değerli arkadaşlarım. Bizans'ın Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan yardım almasını engellemek, burada bağlantı yok. Trabzon Karadeniz'de değerli arkadaşlar. Bahsettiğimiz yerler Trakya'da. Cevabımız ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuz. Orhan Gazi'nin kurmuş olduğu yaya ve müsellemlerden sonra mesleği tamamen askerlik olan ve gönüllü Türk gençleri arasından seçilerek eyalet yöneticileri olan Beylerbeyi Komutası altında seferlere katılan Osmanlı Askeri Birliği aşağıdakilerden hangisidir? Kim? Haşin, sert ve bekar askerler kimlerdi değerli arkadaşlarım? Tabii ki Azep Teşkilatı'dır. Yeniçeri Ocağı'nı, Acemi Oğlanlar Ocağı'nı, Kapıkulu Ordusu'nu kuran birinci Murat'tır. Dikkat edelim. Tımarlı sipahiler taşrada yetişen, taşrada tımar sisteminden sorumlu olan kişilerdir zaten değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Cevabımız Azep Teşkilatı olacaktır. Altıncı sorumuz. Osmanlı padişahları arasındaki ilk şair padişah olan, madeni paralara ilk defa kayı boyu damgalarını vurduran ve Osmanlı soyunun ilk defa Kayıhan nesline dayandırıldığı padişah hangisidir? Biraz zor bir soru değil mi değerli arkadaşlarım? Bunlara hazırlıklı olmamız lazım. Bunlara hazırlıklı olmamız lazım. Bu kişi ikinci Murat'tır değerli arkadaşlarım.
Kayı boyu damgasını vuran ikinci Murat'tır. Osman Bey ilk bakır parayı bastırıyor değerli arkadaşlar. Murat Hüdavendigar sınırları genişletiyor. Kazaskerlik, defterdarlık ve sadrazamlık makamlarını oluşturuyor. Yıldırım Beyazıt İstanbul'u dört defa kuşatıyor. Bununla birlikte Ankara Savaşı'nda mağlup oluyor ve Timur'a esir düşüyor. Orhan Bey Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli orduyu kurdu. Gümüş parayı bastırdı. Cevabımız ikinci Murat olacaktır değerli arkadaşlarım. Zaten Ebul Hayrat olarak biliniyor. Diğer sorumuz. Yorum yapmamız lazım. Bu amaç doğrultusunda İstanbul'da faaliyetlerinden hangilerinin gerçekleştirildiği savunulabilir? Fatih İstanbul'u dünyanın siyasi ve iktisadi merkezlerinden biri haline getirmeyi amaçladı. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın, siyasi ve iktisadi, ekonomik yönden ve siyasi yönden senin İstanbul'u kalkındırman lazım değil mi? Bir, imar faaliyetinde bulunacaksın. İmar ne demek hocam? Bakım ve onarım demektir. Kalkındırma ne demek? Bayındırlık demektir değerli arkadaşlarım. Bakın özellikle iktisadi yönden kalkınman lazım. Nüfusu artıracaksın. Niye? Siyasi yönden güçlenmen lazım. Sosyal açıdan güçlenmen lazım. Nüfusu artıracaksın ki İstanbul'u tamamen etki alanı içine alasın. Bizans tekrardan Bizans, Bizans'tan kalan sülaleler, Bizans'a hayranlık duyanlar bir daha İstanbul'u alamasınlar diye. Anlaştık mı? Cevabımız E şıkkı olacaktır. Çünkü Bizans'tan alındı İstanbul. Ve gerçekten Bizans'a halen günümüzde bile günümüzde bile hayranlık duyanlar var ve İstanbul sürekli gözlerinin önünde. Peki farkında değilsiniz ama diğer sorumuz. Yavuz Sultan Selim zamanında Anadolu tarihinin bir dönüm noktası olan Doğu Anadolu'nun tamamen Osmanlı topraklarına katılmasına ve böylece doğudan gelecek tehlikelere karşı Anadolu'yu güvence altına alan savaş hangisidir? Tabii ki cevabımız Otlukbeli değil, değil mi değerli arkadaşlarım? O da Doğu Anadolu'da. Otlukbeli Yavuz dönemi değil ki. Fatih Sultan Mehmet dönemi. Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan mağlup ediliyor. Buradaki cevabımız Çaldıran. Turna'da Dulkadir Beyliği'ne son veriyor Yavuz. Mercidabık ve Ridaniye'ye biz ne diyoruz? Mısır Seferi diyoruz. Memlükler mağlup edildi. Ridaniye Savaşı'ndan sonra halifelik Osmanlı'ya geçti. Cevabımız Çaldıran. Safevilerle yapılan Çaldıran Savaşı sonucu Safeviler mağlup edilmiş, sınırlar Tebriz'e kadar genişlemiş ve doğudan gelen Şii tehlikesi önlenmiştir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Gidelim dokuzuncu sorumuza. Burada da biraz yorum yapmamız lazım. Kanuni'nin Fransa'ya ticari ve hukuki alanlarda imtiyaz tanıyarak kapitülasyon vermesindeki asıl amaç nedir? Bakın değerli arkadaşlarım.
Biliyorsunuz ki bu dönemde coğrafi keşifler gitgide etkisini arttırmıştı. Değil mi? Kanuni Sultan Süleyman neden Fransa'ya kapitülasyon verdi? Öncelikle kapitülasyon ne demek bunu bilmemiz lazım. Kapitülasyon herhangi bir imtiyaz değildir. Kapitülasyon ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalık demektir değerli arkadaşlar. Peki neden? İki tane sebebi var. Ya da üç diyelim. Yorum yapacak olursak eğer. Bir, Avrupa siyasetinde söz sahibi olma. Fransa'yı kendi yanına çekiyor. İki, Hristiyan birliğini parçalamaya çalışıyor. Fransa Katoliktir. Katolikleri kendi yanına çekersen Ortodokslarla birleşemezler. Ve üç, coğrafi keşiflerin etkisini azaltmak, ticareti canlandırmaktır. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Avrupa'daki Hristiyan birliğini parçalamak şıklar arasında olduğuna göre cevaba ulaştık. Fransa'nın denizdeki gücünden hayır. Osmanlı bu dönemde daha güçlü. Barbaros Hayrettin Paşa var, Turgut Reis var, Piri Reis var. Fransız ihtilali... Oho bismillah. Arada iki yüz elli yıla yakın süre var değerli arkadaşlarım. Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuz yılında yaşanacaktır. Fransız azınlıkların isyanlarını engellemek, Osmanlı topraklarına Fransız azınlıklarının isyanları yoktur değerli arkadaşlarım. Avrupalıların işlerimize karışmasını önlemek, Avrupa ile ilişkiler on sekizinci yüzyıldan itibaren başlayacaktır. Milliyetçilik isyanları da on dokuzuncu yüzyılda başlayacak. Buna dikkat etmemiz lazım. Bakın konular arasındaki bütünlüğe dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Bazen arkadaşlarım yazıyorlar. Hocam biz şıklardan cevaba ulaşabiliyoruz. Bilmesek olur mu? Olmuyor işte. Dikkat edelim. onuncu sorumuz. Bilgi sorusu. bin altı yüz altıda Osmanlı ve Avusturya arasında yapılan ve Osmanlı'nın Avrupa diplomasisinde mütakabiliyet esasını kabul ettiği antlaşma hangisidir? Neredeyse hemen hemen tüm denemelerimde mütakabiliyetten bahsederim. Mütakabiliyet ne demek? Karşılıklılık demektir. Artık eşit diplomasi. Tek tek açıklayalım. Bucaş, Osmanlı batıda en geniş sınırlara ulaştı. Zidvatoruk doğru cevabımız. Karlofça, Osmanlı ilk kez batıda büyük toprak kaybına uğradı. Küçük Kaynarca, Kırım bağımsız oldu değerli arkadaşlarım. Yaş Antlaşması'yla Kırım tamamen kimlere verildi? Ruslara. Cevabımız Zidvatoruk. Değerli arkadaşlarım, tarih bin beş yüz otuz üç. Osmanlı ile Avusturya arasında İstanbul Antlaşması imzalandı ve Osmanlı Avusturya üzerindeki siyasi üstünlüğünü artık pekiştirdi. Siyasi üstünlük ne zaman kazanılmış? İstanbul Antlaşması'yla. Ne zaman kaybetti? Zidvatoruk Antlaşması'yla. Padişah birinci Ahmet dönemi değerli arkadaşlarım. Tamam. birinci Ahmet döneminde üstünlük kaybedildi. on birinci sorumuz. Sizi biraz zorlayalım.
bin yedi yüz on beş yılında Osmanlı Devleti'nin Venedik'e savaş açmasını, Karlofça Antlaşması'nın ihlali sayıp Venedik'in yanında yer alarak Osmanlı Devleti'ne savaş açan devlet hangisidir? Hatta sonrasında bu savaşın ismi ne olacaktır? Petervaradin Savaşı olacaktır. Ve bu devlet Avusturya'dır. Unutmayın, Karlofça Antlaşması'nın garantör devleti hangisiymiş? Avusturya. Niye? Venedik'e savaş açarsan karşında beni görürsün diyor. Ceneviz yok burada. Napoli Krallığı henüz yok. on dokuzuncu yüzyılda bundan bahsedeceğiz. Ruslar yok. Ama şunu unutmayalım. on sekizinci yüzyılda Rusya ve Avusturya sürekli Osmanlı'ya karşı cephe alıyorlar. Hatta bunların projeleri var. Grek ve Dakya projeleri. Tamam mı? Lehistan yine Kutsal İttifak savaşlarında yer almışlardı. Lehistan'ın iç işlerine karışılıyor. Osmanlı'ya da yardım ediyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız Avusturya. on ikinci sorumuz. Yine konu bütünlüğünü bilmemiz lazım. Konu bağlantısını bilmemiz lazım. Dikkat edelim. bin sekiz yüz yirmi birde başlayan Rum isyanının Osmanlı ve Mısır kuvvetlerince bastırılması üzerine durumlardan hangileri gerçekleşmiştir? Az önce ben size ne dedim? Dedim ki Bizans'a büyük saygı duyuyorlar. Bizans'a hayranlar. Aynı şekilde Yunanistan'a da hayranlar. Burada Rum isyanı bastırılıyor. Ama akabinde ne oluyor? Dinliyoruz. İngiltere, Rusya ve Fransa Navarin'de Osmanlı ve Mısır donanmalarını yakıyorlar. Ekstra bilgi veriyorum. Restorasyon dönemi sona erdi. Viyana Kongresi'nde alınan kararların hiçbiri uygulanmadı. Bu bir. Devamı. Rusya Osmanlı'ya savaş açıyor. Edirne Antlaşması imzalanıyor. Edirne Antlaşması ile ne oldu? Yunanistan bağımsız oldu. Milliyetçilik ayaklanmaları amacına ulaştı ve Sırplara özerklik verildi değerli arkadaşlarım. Bakın. Gerçekleşen olaylar bunlardır. Sonrasında ne mi olacak? Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyan edecek. Bu olaylar ikinci Mahmut döneminde yaşanmıştır. Gidelim on üçüncü sorumuza değerli arkadaşlar. Burada önemli bilgiler vereceğim sizlere. Osmanlı Devleti'nde ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde amaçlarından hangileri etkili olmuştur? Şimdi sevgili arkadaşlarım, birinci ve ikinci Meşrutiyet'i biliyorsunuz ki ikinci Abdülhamit ilan etti. Bunda hemfikiriz. Tamam mı? Peki Osmanlı Devleti neden sürekli ıslahat yapıyordu? Tanzimat, ıslahat, meşrutiyet bunları neden ilan ediyordu? Bakın, ortak. Ortak amaç, ortak sebep. Avrupalıların işlerine karışmasını önleme, azınlık isyanlarına son vermedir. Saltanat yönetimine son verilemez. Osmanlı saltanat yönetiliyor zaten. Anladık mı değerli arkadaşlarım? Senedi İttifak'ta öyle bir şey yok. Tanzimat, ıslahat ve meşrutiyeti Osmanlı neden ilan etti? Avrupalıların işlerine karışmasını önlemek, azınlık isyanlarına son vermedir. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Avrupalı devletler Osmanlı içerisinde yaşayan azınlıkları kışkırtıyorlardı. Ve bunlar da isyan ediyorlardı. Osmanlı da bunlara bir takım haklar veriyordu. İç işlerine karışılmasını önlemek için. Cevabımız C şıkkı. Gidelim on dördüncü sorumuza.
Dikkat etmemiz gereken bir soru. İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'ın Yunanistan, Sırbistan ve Romanya ile aynı anda savaşmasının Osmanlı'ya sağladığı avantaj hangisidir? İyi bir soru. Arnavutluğu geri almıyor. Arnavutluk artık bağımsız oldu. Bağımsızlığını kazandı. Ege adaları tekrardan ele geçirilmiyor değerli arkadaşlarım. Yunanistan'da. Bazıları Yunanistan'da kalıyor. Bilgi vereceğim sizlere, kişiler çıkıyor çünkü. Makedonya'dan Bulgar kuvvetlerinin geri püskürtmesi. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ki zaten Makedonya Sırbistan ve Yunanistan arasında paylaşılmıştı. Midye Enes hattı geçilerek Edirne ve Kırklareli geri alındı. Şimdi geleceğim olaya. Bükreş Antlaşması'nın imzalanmasıyla Bulgaristan'ın daha önceden toprakları aldığı toprakları Osmanlı'ya geri vermesi. Hayır, hepsini geri vermiyor. Bazılarını veriyor. Dimetoka'yı geri veriyor mesela. Bakın, bunlar kendi aralarında savaşırken Osmanlı Devleti fırsattan istifade Bulgaristan'da sınır olan Midye Enes hattını kullanıyor. Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor değerli arkadaşlarım. İki kişi vereceğim sizlere. Kişiler çıkıyor. Hamidiye kahramanı Rauf Orbay, Edirne Fatihi Enver Paşa'dır. Anlaştık mı? Gelelim. on beşinci sorumuz. on dokuz ve yirminci yüzyılda olaylarından hangileri Balkanlardan Anadolu'ya göçleri hızlandırmıştır? doksan üç Harbi. Doğru mu? Doğru. Hocam ne alaka? Çok alaka. Niye hocam? Çünkü doksan üç Harbi'nden sonra Sırbistan, Karadağ ve Romanya şifreyi arkadaşlarım Sakar diye kodlamış. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Bunlar Balkan toprakları. Böylece Balkanlardan Anadolu'ya yoğun göç hareketi yaşandı. Balkan Savaşları. Zaten bundan sonra Osmanlıcılık fikir akımı yavaş yavaş önem kaybederken Türkçülük fikir, fikir akımı önem kazanıyordu. Trablusgarp, Kuzey Afrika'da değerli arkadaşlarım. Kuzey Afrika'da, Balkanlar değil. Trablusgarp Savaşı Uşi Antlaşması'yla sona eriyor ve Osmanlı Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybediyordu. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu sefer sözlü soruyu size İnkılap tarihinden yöneteceğim. Bu göç ettirilmede aşağıdakilerden öncelikle hangisinin kötüye kullanılmasını engelleme amacı olduğu savunulabilir? Bakalım. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte çıkarılan Tehcir Kanunu ile Ruslarla işbirliği yaparak katliama girişen Ermeniler bulundukları yerlerde tehlike oluşturdukları için yaşadıkları illerinden güvenli bir Osmanlı toprağı olan Suriye'ye göç ettirilmiştir. Niye? Çünkü Ermeniler sırf devlet kurabilmek için Ruslarla birlikte hareket ediyorlar ve oradaki masum halka zarar veriyorlar değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? O yüzden onları göçe tabi tutuyorlar. Biz buna tehcir kanunu, sevk ve iskan kanunu diyoruz değerli arkadaşlarım. Bu yorum yapmamız lazım. Ermenileri azınlık durumuna düşürme. Zaten Ermeniler azınlıktaydı.
Ermeni komite merkezlerini kapatma. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bunlar etkilerini yani faaliyetlerini devam ettireceklerdir. Bazıları kapatılacaktır. Savaş sırasındayız şu anda. Ermeni komite başkanlarını tutuklama. Savaştan sonra değerli arkadaşlarım. Bulundukları şehirlerde zenginleşme. Hayır. Unutmayın, Osmanlı tarihinde, Osmanlı topraklarında zengin olan ırk Yahudilerdir. Çok zenginler. Hatta çoğu borcu onlardan alıyordu Osmanlı. Masum Müslüman halka zarar verme. Doğru cevabımız. Halka zarar gelmesin diye Ermeniler göçe tabi tutuluyor. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? on yedinci sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Batı Anadolu'daki direniş merkezinin Balıkesir olmasının bu bölgeyi durumlardan hangileri yönünde etkilediği savunulabilir. Batı'ya gideceğiz değerli arkadaşlar. bir. Niye Balıkesir? Kuvayi Milliye güçleri arasında birliği sağlamak amacıyla Balıkesir Kongresi düzenlenecek. Doğru mu? Doğru. Balıkesir, Alaşehir kongrelerini biliyorsunuz. Mahalli kongrelerdir. Ayvalık'ta bir cephe oluşturulacak. Hatta Ayvalık'ta kurşun bile sıkılacak değerli arkadaşlarım. Ermeni Hınçak Komitesi batıda değil, doğuda değerli arkadaşlar. O yüzden sen bunu direkt eleyeceksin. Cevabımız D şıkkı. Gidelim on sekizinci sorumuza. Olayı geniş açıdan bakacağız olaya değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonra ne gibi sonuçlar bizleri bekledi? Mustafa Kemal ne yaptı? Ne gibi girişimlerde bulundu? Bunu göz önüne alalım ve soru çözelim. Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktıktan sonra yaptığı girişimler ve aldığı kararların durumlarından hangilerine sebep olduğu savunulabilir. Şimdi Mustafa Kemal görevinin dışına çıktı. Bu durum İtilaf Devletleri ile Osmanlı hükümetini karşı karşıya getirdi mi? Getirdi. Mustafa Kemal'in görevinden uzaklaştırılarak tutuklanması için sivil ve askeri makamlara emir verilmesi. Mustafa Kemal kendisi istifa ediyor. Amasya Genelgesi'nden sonra değerli arkadaşlarım. Tutuklama kararı çıkarılıyor hakkında. Ali Galip olayı gerçekleşti. Bakın nereye kadar geldi olay. Sivas Kongresi'ne kadar geldi. Sivas Kongresi'ni dağıtmakla görevlendirilen kişi kimmiş? Harput valisi Ali Galip'tir değerli arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı. Mustafa Kemal'in yaptığı girişimler bu gibi sonuçları beraberinde getirdi. on dokuzuncu sorumuz. Milli mücadele sırasında kurumlarından hangileri bağımsızlık yönünde kararların alınmasında etkili olmuştur? Size bir soru yönelteceğim burada değerli arkadaşlar. Milli mücadele sırasında hangileri bağımsızlık yönünde kararlar? Temsil heyeti alacak. Başkanlığını kim yapıyor? Mustafa Kemal. Meclis-i Mebusan doğru. Niye hocam? Misak-ı Milli'yi kabul ediyor. Soruyu size yöneltiyorum değerli arkadaşlarım. Misak-ı Milli kararlarının alınmasında etkin rol oynayan Felah Vatan grubunun lideri kimdir? Yorumdayız. Felah Vatan grubunun lideri kimdir? Misak-ı Milli kararlarının alınmasında rol oynuyor. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti zaten cemiyetlerin birleşmesine verilen isimdir değerli arkadaşlar. Bunlar da bağımsızlığı savunuyor. Cevabımız E şıkkı.
yirminci sorumuz. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaların sebepleri arasında hangisi gösterilemez? Biliyorsunuz ki yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında T B M M açıldıktan sonra farklı farklı yerlerde ayaklanmalar çıkmıştır. Şimdi A şıkkına baktığımızda Osmanlı hükümetinin ve İtilaf devletlerinin milli mücadelenin padişah ve halifeye karşı yapıldığı şeklindeki propagandalar. Bunlar nedir? Bunlar kışkırtmadır. Mesela Çopur Musa, Koçgiri, Çapanoğulları gibi isyanlar. İngilizlerin Boğazların her iki yakasına yerleşmek amacıyla ayaklanmaları desteklemesi. Burada ne yapıyorlar? İstanbul hükümetiyle beraber hareket ediyorlar. Kuvayi Milliye Birliklerinin bazı bölgelerde disiplinsiz davranışları, halktan zorla para, yiyecek ve silah toplamaları, düzenli orduya katılmak istememeleri, Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe isyanları olabilir. Azınlıkların ayrı bir devlet, ayrı birer devlet kurma hedefleri, Pontus ve Ermeni örneklerini verebiliriz. İstanbul'un resmen işgali ve Mebusan Meclisi'nin kapatılması öncesinde yaşanan bir olaydır değerli arkadaşlarım. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi yılında İstanbul resmen işgal edilmiş ve Mebusan Meclisi dağıtılmıştır. Cevabımız E şıkkı. Gidelim yirmi birinci sorumuza. Gürcistan'ın Sovyet Rusya'ya katılması ve Sovyet Rusya ile iyi ilişkiler kurma düşüncesiyle Misak-ı Milli sınırları içerisinde yer almasına rağmen T B M M tarafından aşağıdakilerden hangisi Gürcistan'a bırakılarak Misak-ı Milli'den ilk taviz verilmiştir? Batum doğru cevabımız. Ardahan ve Kars zaten alınıyor. Tiflis, Artvin, Ağrı. Batum alındı. Şimdi burada Ö S Y M Batum'u sormasa antlaşmayı sizden isteyebilir. Hangi antlaşma? Moskova Antlaşması değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? İlk taviz nerede verilmiş? Moskova Antlaşması'nda. İlk taviz ne? Batum. İkinci taviz Hatay. Üçüncü taviz Musul. yirmi ikinci sorumuz. Biraz daha bilgi sorusu ekledim değerli arkadaşlarım. Çünkü sizi sınava hazırlamam lazım. Yorum soruları hazırlayacağım, merak etmeyin. Sizi sınava en iyi şekilde hazırlamam için bazen bilgi sorularına da ağırlık vermem lazım. Tamam mı? Siz bana göre gidin. Rahat olun. Ve söylediklerime dikkat edin. Yukarıdakilerden hangileri Mudanya Ateşkes Antlaşması ile savaşılmadan T B M M'nin eline geçmiştir? Savaşılmadan diyor. Bunlar İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar'dır. İstanbul var mı? Var. Edirne Doğu Trakya'da var. İzmir yok. İzmir savaşılarak alındı değerli arkadaşlarım. Süleyman Fethi Bey öldürüldü. Hasan Tahsin kurşunu sıktı. Bunlar mücadele değil mi? En sonunda Fahrettin Altay süvarileriyle beraber İzmir'e girecek zaten. yirmi üçüncü sorumuz. on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte göreve başlayan ikinci T B M M'de gibi gelişmelerin yaşanması aşağıdakilerden hangisini zorunlu hale getirdi? Devlet başkanlığı sorunu yaşandı. Devletin yönetim şeklinin belli olmaması, meclis hükümeti sisteminin tıkanması. Şimdi senin Bu bunalımdan çıkman lazım değil mi? Biz buna ne diyeceğiz? Hükümet bunalımı ya da Ekim bunalımı diyeceğiz. İşte bunun için ne yapman lazım? Cumhuriyeti ilan etmen lazım. Saltanat öncesinde kaldırılmıştı zaten değerli arkadaşlarım. bin dokuz yüz yirmi iki yılında kaldırıldı. Çok partili hayata geçiş denemeleri yirmi dört yılında başlayacak. Ama başarısız olunacak. Halifeliğin kaldırılması Cumhuriyet'in ilanından bir yıl sonradır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında. Medeni Kanun bin dokuz yüz yirmi altı yılında İsviçre'den alınan Medeni Kanun kabul edildi. Toplumsal alanda kadın erkek eşitliği sağlandı. Cevabımız Cumhuriyet'in ilanı olacaktır. Böylece meclis hükümetinden kabine sistemine geçilecek ve hem başkanlık sorunu çözüldü hem de bunalımın önüne geçildi. yirmi dördüncü sorumuz. Bu doğrultuda gelişmelerinden hangilerinin bağımsızlığı korumaya yönelik olduğu söylenebilir? Atatürk dönemi Türk dış politikasının esaslarından birisi de bağımsızlıktır. Kapitülasyon denildi mi aklına ekonomik bağımsızlık gelecek değerli arkadaşlar. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile artık Boğazların tüm yetkisi Türkiye'ye bırakıldı. Komisyon kaldırıldı. Komisyon nerede kurulmuştur? Lozan'da. Hatay'ın ana vatana katılması. Misak-ı Milli yavaş yavaş amacına ulaşıyordu. Ama bu yok. Niye hocam? Hatay'ın ana vatana katılması bin dokuz yüz otuz dokuz. Atatürk dönemi diyoruz değerli arkadaşlarım. bin dokuz yüz otuz sekizde sona eriyor Atatürk dönemi. yirmi beşinci sorumuz. ÖSYM böyle soruları çok seviyor. İkinci Dünya Savaşı öncesinde Almanya'nın hızla silahlanması ve saldırgan politikalar izlemesi karşısında İngiltere'nin Almanya'yı yatıştırmak için düzenlediği Fransa, Almanya, İtalya ve İngiltere arasında yapılan konferans hangisidir? Burada yatıştırma politikasını takip eden Neville Chamberlain'dir değerli arkadaşlarım. Münih konferansını topluyorlar ve konferansta Südetler bölgesini Almanlara veriyorlar. Cevabımız B şıkkı. Berlin Konferansı ilerleyen zamanlarda ortaya çıkacak. Paris Barış Konferansı birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkmıştı. Hatta Berlin Konferansı Osmanlı ile bağdaştırılıyor değerli arkadaşlarım bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Londra Konferansı birinci Yunan Savaşı'ndan sonra toplanmıştı. Roma Konferansı'na geçelim. Cevabımız Münih olacaktır. Gidiyoruz yirmi altıncı sorumuza. S S C B'nin Komünist Partiler aracılığıyla Doğu Avrupa'da egemenlik kurması üzerine aşağıdaki devletlerden hangisi üzerinde nüfuzu artmamıştır? Bakın, Bulgaristan, Romanya, Çekoslovakya, Macaristan bunlar S S C B'ye bağlı. Ama Yunanistan bağlı değil. Türkiye bağlı değil. Niye hocam? Çünkü Yunanistan Truman doktrininden yardım almıştı. Batı'da o. Dikkat edin. yirmi yedinci sorumuz. Güncel bilgilerden de karşımıza çıkabilir. Genel kültür olarak değerlendirebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz altmış ihtilali ile Milli Birlik Komitesi'nin başına getirilmiş ve bin dokuz yüz altmış bir yılında yapılan seçimle Cumhurbaşkanı olmuştur? Bu kişi Cemal Gürsel'dir değerli arkadaşlarım. Dördüncü Cumhurbaşkanı.
beşinci Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay. Fahri Korutürk altıncı Cumhurbaşkanı. Kenan Evren yedi, Turgut Özal sekiz, Süleyman Demirel dokuz, Celal Bayar üçtür değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Cevabımız Cemal Gürsel olacaktır. on kim hocam? on Ahmet Necdet Sezer değerli arkadaşlar. on bir Abdullah Gül. on iki Recep Tayyip Erdoğan. on üç yine reis. Genel kültür olarak geliyor, dikkat etmemiz lazım. Denemenin sonuna geldik. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.